Ferhat, bu arabayı şu an 200 liraya verirsem, ben şayet bu arabayı onlara 200 liraya verirsem şu an Türkiye'de en pahalı satılan Tofaş bu mu olmuş olacak? Ya aksesuarlı maksesuarlı değil, sade.
Ya şu anda bildiğim kadarıyla yok.
Sade, çıplak, hiçbir şeysiz. Yok değil mi? Bu olacak.
170'i 180'e kadar gördüm de daha üstünde yok.
200'ü görmedin mi? Babam böyle.
En iyisinden. En iyisi. Ama 65 senesi çok ama. Ama ne oldu iş? Diyorum ki bak Dursun. Dursun'da aynı teyp var diyorum. Animasyon renkli diyorum. O diyor çöp diyor. Seninki daha iyi diyor. Onlarına bakacağım.
İşte. Lan al buna. Al gel.
Konuşma. Yaşa. Dursun bunu iteleyecektim ama yemedim. Neyse.
Arkadaşlar merhabalar. Hepinizi seviyorum. Dükkanda oturuyordum. Ferhat'ın araba dükkanda duruyor. Tamam mı? Binmiyor da. Biniyor musun aldığından beri?
Ya hiç bilmiyorum.
Binmiyorsun. Ne istiyorsun dedim bu arabaya. Dedi ki 200 lira para istiyorum. 199 verseler vermem. Lan dedim ki bu arabayı kimse 200 liraya almaz. Dedi ki ben dedi gördüm 120-130 bunu çöplere satılıyor. Tamam öyle mi dedim, öyle. Dedi ki dedim nasıl yapacağız? Dedi ki 200 lira para istiyorum. Ben de Instagram'dan dedim ki bu arabayı 200 lira alan çıkar mı çıkmaz mı diye bir paylaşım yaptım. Tak zaten Ferhat'tan ulaşmışlar. Şimdi adam 200 lira dedim. Ben de dedim ki usta 200 bakabilir miyiz arabaya? Bakarsın. Neredesin dedi. Şeydi. Nere orası?
Piyano
Kağıthane. Biz de Dursun'un, bizim bu ekipmanların şu ne kablosuydu?
Ses kablosu.
Ses kablosu bozuk, onu almaya gideceğiz. Dedi ki gelmişken gelelim. Dedi ki arabayı da getirin. Gelirken arabayı da getirin bakalım dediler. Ben dedim ki arabada tesisat yok dedim. Tesisatı ayıkladım arada. Vermem dedim. Söyleyeyim dedim. Eski seri çünkü vermem. Ferhat için önemli değil.
Tabii canım.
Ferhat verirdi ama eski seri olduğu için ben tesisatı vermem dedim. Ayıkladı tesisatı. Şimdi bu arkadaşlar bu arabayı galiba 200 liraya alacaklar. Dedim ki bak usta pazarlık yok. Hani bak bir nokta hani sakız parası desen hani adı koysun denecek kadar pazarlık yok. 200 lira sabit tek para. İşine gelirse dedim tamam mı? Tamam. Şimdi gidiyoruz. Doğru değil mi? Öyle anlaştık, öyle konuştuk.
Evet öyle anlaştık, evet.
Doğru mu? Şimdi gidiyoruz o tarafa doğru.
Bakalım göreceğiz.
Ya 199 derlerse?
Ya bakarız ya.
Allah Allah.
Bilmiyorum, ben vermem abi. Ben 200'den aşağı vermem abi. Ben arabamı satmıyordum ki ya. Siz <laughs> benden habersiz arabayı story şey yapmışsın. Video paylaşmışsın.
200'e giderse de iyi para ha.
Tabii 200 bu devirde güzel para. Ama tabii
Peki 200'e versen yerini doldurabiliyor musun?
nerede ne alacağız ki? Ya ne alacağız?
Tofaş'ın iyisi her zaman 200 lira eder zaten.
Eder mi?
Eder.
Eder abi ya.
Allah Allah.
Şu zamanda tabii abi ya.
Ya böyle temiz tofaş bulamayız ki.
Arkadaşların mekanına doğru gidiyoruz. Onlar da yeni dükkan açmışlar. Hem hayırlı olsun deriz hem de bakalım arabayı verirsek hayırlı olsun diyeceğiz. Ferhat, bu arabayı şu an 200 liraya verirsem, ben şayet bu arabayı onlara 200 liraya verirsem
Evet.
şu an Türkiye'de en pahalı satılan Tofaş bu mu olmuş olacak?
Vallahi
Ya aksesuarlı aksesuarlı değil, sade. Orijinal olarak bu değil mi?
var mıdır acaba Volkan?
Zannetmiyorum.
Yok değil mi?
Aksesuarlı falan olabilir belki üst paralar ama.
Tabii olabilir.
Değil mi? Ama sade, çıplak, hiçbir şeysiz yok değil mi?
Tabii. Ya, şu anda bildiğim kadarıyla yok.
Bu olacak.
170'i 180'e kadar gördüm de daha üstünde yok.
200'ü görmedin mi?
Çok işte
Vay be.
Nasıl?
turbolusu bilmem falan filanlısını gördüm.
Ya bu. Göreceğiz bakalım. Bir dakika sonra görüşürüz. Al bakalım. Cihazı nasıl boşalttık ama. Ha? Neyse kabloları bıraktım.
Yolda bir ufak
Aynen.
Uğraşmazlar.
Yani takacakları zaman hiç uğraşmazlar.
selamünaleyküm.
Ha, hiç yoktan kabloları bıraktım. Sağa yanaş. Hey Mustafa, ne yapıyorsun?
İyi abi sağ ol, sen nasılsın?
Sesim geliyor mu? Mustafa.
Merhaba.
200 Mustafa. <laughs> Ben buraya oturttuğumuza göre
Ya 200 demeyelim be abi.
bakacağız ona.
Allah'ını seversen. Madem geldin buraya kadar bir abilik yaparsın diye dükkan hediyesi falan.
Kanka telefonda konuştuk. Mustafa dedim ki 200 lira ama tesisatı alırım. Zaten biz tesisatı boşalttık. O telefon kimin?
Benim abi.
Bir daha öterse telefonu kırar. Ben Mustafa'ya dedim ki 200 lira ama şey yok. Tesisat yok. Bak kablolarına kadar bırakırım, her şeyini alırım. Bu prensip meselesi. 200 lira dedim mi?
Dedin abi.
Sen de telefonda duydun mu?
Aynen.
Bu da bana buyur gel dedi mi?
Dedi.
Ben de burada pazarlık yapamazsın. Neden yapamazsın onu söyleyeyim. Normalde Ferhat arabayı satmıyor.
Evet.
Ben sana dedim dükkanda bu araba külfet duruyor. Durduğu yerde arabanın egzozu dolmuş ya.
Koyacak yer yok.
Bir arabanın egzozu dolar mı? Durduğu yerde dolmuş. Senin yüzünden gittim sabah sana 1,5 lira verdim, egzoz yaptırdım. Sente atladı dediler. Bir kere vurdurmuştuk aküsü zayıflayınca. Dedim ki sente çıkmadı. Karbüratörle alakalı dediler. Karbüratörcüye gittim, sente dedi. Sonra dediler ki LPG'yi benzinle birlikte karıştırıyordu. O dedi ki benzinle birlikte karıştırsa araba istop eder, çalışmaz. Dedim usta bu zıkkımın neyi var? Dediler ki şurada bir usta var. Ustaya gittim. Usta daha kapıya yanaşır yanaşmaz dedi. Bu arabanın egzozu tıkalı, haberiniz olsun dedi. Bu araba gitmez dedi. Ha öyle dedi. Egzozcuya gittik. Sabah egzozunu falan değiştirdik.
Adam araba işi biliyormuş. Para vereceğiz abi.
Kaporaya attın ama ha.
Kapıya
Ben
Usta kaporaya attıktan sonra pazarlık daha yapılmaz.
abi tamam eyvallah.
Tabii.
Şimdi ben normalde ben bu kısımları çekmeyecektim ama kaporaya attıktan sonra benden pazarlık yaparsan ben her şeyi burada kayıt altına dökerim.
Volkan abi. Hayır. Abi, tamam da.
Usta bir şey demek istiyor musun?
Doğru. Diyorum abi.
Biz Volkan abi son hamlemizdir diye şey yaptık ama Volkan
Bu hangi Mustafa abi?
<laughs> 200 Mustafa. Usta pazarlık Volkan'a yaptıracaksınız. Volkan'ın arabasını alın.
yok abi bizden yanaydı. Bugün dörtlük biz yani.
Evet, şimdi bak burada herkes ağır basıyor.
Evet.
Doğrudur abi.
Biz araba satmaya da değil, biz normalde burada işimiz vardı. Dedik ki gelirken dedik uğrayalım, uğrayalım, uğrayalım. Dışarı çıkarttık, Kur'an çarpsın F10'u da F30'u da Mercedes'i de geçerken yanından bakıyor zaten.
Bakıyor.
Adamın satmaya niyeti yok.
Bak sana bak yemin ederim Ferhat çok üzülüyor.
Aynen.
Bak belli etmiyor, çok üzülüyor arabaya.
Ya bundan gelecek parasına da Allah'a çok şükür ihtiyacı da yok.
Ya yok canım, illa.
İhtiyacı da yok. Diyordu ki ben senin yüzünden arabayı vermek zorunda mıyım? Dedim, vereceksin dedim. Onun yerine 124 çekeceğim.
Bu olay çok zorla mı oldu?
<laughs> Ha?
Zorla mı oldu bu şimdi?
Ya zorla değil de biraz şey böyle.
İlk başta isteksizdi.
Buruk.
Ha, isteksiz. Abi düşün bak söyleyeyim sana, arabaya binmiyor. Niye? Ya bir yerine bir şey olursa. Hasta.
O da kötü işte.
Biz de binmeyeceğiz abi.
Anladın mı? Tamam.
Aldığından beri 200-300 kilometre yapmış, bir yere gitmedi.
Yok yok. Bir Başakşehir'e gittiniz kahvaltıya, o değil mi?
Cüneyt abi, ondan sonra bir de ileriden gişelerden döndük geldik. O gün bugündür bir yere de gitmedi. Bağcılar'ın içinde 4-5 kilometre.
Bir de araba sıkı iyi gidiyor ha.
Tabii.
Değil mi?
20 H zamanında işte onunla kapışıyorduk.
Aynen.
Bir şey söyleyeceğim. Bu arabanın içim için hiç bakmadın da değil mi? Ha sen önce gördün bu arabayı.
Ben çok önce görmüştüm abi bu arabayı.
Antrenmanlısın, doğru gördüğün için. Ben
Gördüğüm için zaten ben. Birkaç tane de arabaya gittim. Baktım.
Peki neden daha önce şey yapmadın da ben bugün paylaşınca aradın?
Ya abi ben zaten bu arada benim gönlüm vardı ama Ferhat abi satmıyordu.
O... Evet.
Satmayacağım diyordu. Sen de o paylaşımı yaptıktan sonra dedim ben dedim bu arabayı bugün alırım.
Tamam.
Ki bize de kısmet olacak inşallah.
Kaparayı atmış hala da kızı.
Olsun, olsun abi, daha pazarlık yapacağız.
Usta yanlış anlama, ben 30 lirayı geri vermem kardeş.
Verme abi, senin canın sağ olsun.
Ha başka bir araba alırsın, kapatırsın, doğru.
Ferrari alırız.
Sana bir gün Ferrari vereceğim lan, söz.
İnşallah abi. İnşallah abi.
İnşallah Allah nasip eder işi.
İnşallah abi.
Kaç tane arabanız var? 10 tane var mı?
15-16 tane var abi.
Var mı maşallah. En kötü gününüz böyle olsun. Allah dolu dolu etsin. İnşallah içeri sığdıramazsın, üst katlara taşar.
İnşallah.
Alt kat var abi, alt kata ineriz.
Alt kata da doldurursun. Yana sağa sola komşu dükkanları satın alırsınız.
İnşallah abi.
Buradan burayı komple doldurursun.
İnşallah. İnşallah abi.
Belli kardeşim 200 lira niye verdikleri.
200 lira vermedik abi.
Yanında ekspertiz varmış.
Nasıl ben
Yok.
Ekspertizi çıkartmışlar. Dükkan öyle sadece kuaför için kullanıyorlar.
oraya?
Orayı yeni aldık.
Adam.
Aldık ya.
Vallahi helal olsun adam da.
Orayı yeni aldık abi.
Ben bir daha söylüyorum. Ben pazarlık yapmam.
Yapma ya, gözünü seveyim, pazarlık yapma diye bir şey yok ya.
Yok bak.
Tamam bak, biz arabaya konmak için zaten tamam bir işimizi yaptık, kaporayı gönderdik dedik tamam. Araba bizde. Sıkıntı yok.
Ha sen arabayı bizde. Başkasına verme diye kapora
Tamam araba bizde.
Aynen.
attın.
Aynen öyle abi.
Araba bizde abi.
Hani yanarsa 30'umuz yansın.
Ya.
Yanar 30'umuz yansın abi.
Baba siz niye?
Tamam yansın.
Keşke 300 deseydin.
Ama şimdi abi senden şimdi bir 5000 lira inerse kaymak olmaz mı ya?
Bir pazarlık.
Oo çok güzel olur biliyor musun?
Ünal abiden araba aldık, 5000 lira indirdik falan.
5000 lira bize indirdik.
5.
Ufak bir ameliyat da biz yapmayalım mı ya?
5'te Volkan abi falan böyle.
5 çok.
Abi ufak bir ameliyat da biz yapmayalım
Olmaz mı
5 çok.
ya.
abi?
Bak adını koyalım 5 çok. 5 10. Mustafa ben 200 alayım.
Tamam.
Tamam ben 200 alayım.
Tamam.
30 mu attın sen kapora? 30. 170 alayım. 30 da kaporaya bitti. Kaç yapıyor? 200. Ben 200 alayım, ben size 10 lira vereyim. Ama ben 200 liraya satacağım o arabayı. Niye biliyor musun?
Hesabımıza girsin bir
Bu Ferhat'la iddiaya girdim ama dedi ki bak mücadele edeceksin. Böyle hemen yani 190 181 derse vermeyeceksin.
Madem arabanı sattırdın dedi.
200 liraya dedi bu arabayı satarsan adamsın dedi. Bana dedi ki ben de 200 lira istiyorum. 200 lira da verir. 200 liranın altına verirsen ben de adam değilim dedi.
Aa, tamam. Bu o zaman bu konu kapandı abi.
Ağır konuştu gibi.
Konu kapandı abi.
Ağır konuştu, anladın mı usta?
Peki araba 200 lira eder mi?
Bence eder. Ha bence etmez. Yok. Ha yok 200 lira etmez. Bak ne eder? Benim gözümde bu arabanın edeceği para bak.
Sıcakta binilmiyor mu abi?
Usta bak Tofaş arabası güzel. Ama ben 120, 130, 140 liraya satılan Tofaşları görünce tamam mı?
Evet.
Dedim ki bu araba 500 eder.
Eder.
Bak. Niye ben 120-130 liraya boyalılar, çöpler, leşler 120-130'a vallahi sattığını görünce dedim ki bu araba 200 eder. Ha ben bugün bu arabayı alacak olsam vereceğim en baba parayı söyleyeyim sana 160 lira falan. Ben veririm. Niye? Kendim bir gün Tofaş topladığımda antrenmanlı olduğum için kaç para gittiğini, ne para gittiğini ve ne kadar insan uğraştırdığını bildiğim için bu arabaya 160, 150, 160'ı basarım, gözüm kapalı basarım. Ama ben Doğan almam, Şahin alırım.
Doğan daha kaliteli. Usta Doğan'ın millet herkes bu işin vakkoları Doğan seviyor ama ben Şahin seviyorum. Benim böyle bir hastalığım var. Doğan'da mesela Şahin'in, Kartal'ın bir level üstü Doğan oluyor değil mi?
Tabii lüksü.
Öyle oluyor. Lüksü yani, kalitelisi yani. BMW'nin boşu dolusu. Değil mi öyle?
Aynen öyle.
Mercedes'in boşu dolusu gibi. Yani Trendline, Highline.
Aynen.
Aynen.
Tamam. Bak ama ben Doğan sevmiyorum. Ben Şahin seviyorum. Camlar elle, arka elle.
Elle.
Sonradan otomatik yaptıracağım. Mahmut abi bir ayar çekecek, kablo mablo. Ben öyle seviyorum. Uğraşmayı seviyorum. Yani al otomatik direkt bin, hoşuma gitmiyor. Çevireceğim abi. Anladın mı? 124 nasıl?
124'e ne düşün?
Yok yok. <laughs> Ben şimdi 400 desem alırsın. Ama 104 de güzel. Yok. Ben 400 çok da ben de satmıyorum.
Abi büyük.
Yani bugün eşe dosta güzel bir rakama veririm. Hani komedi bir rakama veririm ama şeye öyle harbiden isteyen biri yine 200'lerin üstüne çıkması lazım. Vermem. 124 biliyorsun yeni kasa Doğan Şahin'den şu an daha kıymetli. Biraz nostaljiye kaçtı.
Klasik duruyor.
He? Nostalji ve klasiğe girdi değil mi şu an?
Tabii tabii.
Klasikte. Doğan daha girmedi. Şahin de girmedi. Bunun da 131'i girdi mi klasiğe?
Daha değil. Daha değil abi.
Yarı yarı.
Değil mi? Daha girmedi ama 124 klasikte değil mi?
Little little little. Evet tabii.
Tamam, 124 girdi evet.
Little little.
Little Little ne demek?
Bilmiyorum.
Azar azar.
<laughs> Söylemesi güzel.
Aleykümselam abi.
Yavaş yavaş.
Peki senden bir istese satar mısın yarın bir gün?
Düşünmüyorum abi şu an.
Şu an düşünmüyorsun değil mi?
Evet, şu anda düşünmüyorum.
Bir şey yapacak mısınız?
Bir işte güzel eski seri kolonlarımız var abi. Onları koyacağız.
Nerede onlar?
İçeride.
Var mı gerçekten?
Var.
Bakabilir miyiz?
Var tabii tabii gel abi.
Nerede?
Burada.
Usta ben de şimdi dedim ya ben ne varsa söker alırım. Sökal dedin ya, niye sökal dedin şimdi anladım. Ben
Eğer dedim sana hatta ihtiyacın varsa ben sana hediye edeyim dedim.
hediye mi? Dur bakayım bir.
Ayıp ediyorsun.
Yok.
<laughs> Hiç tarzım yok.
Yok yok bak.
Bunlar eski. Bunlar çok kıymetli usta. Ben bunları mahvederim.
Yerimiz var abi. En altta.
İşte bak ha, onlar bak benim bas söktüğümden daha kıymetli.
Aynen.
Ama işte ben de şeyim sen söyle, bunlara kıyamam ya. Takarım bir yerine bir şey olur. Olmaz. Olur, o da bende olur. Bak bundan var bende. Güzel, sen dizersin şimdi bunu.
Aynen abi, bunları dizeceğiz abi.
Bir tane teybimiz yok herhalde.
Vay be.
Teyip de var ya.
Teyip burada yok ya. Benim istediğim tarz yok.
Burada yok. Koyacağın teyp burada yok. Ben baktım da.
Yok burada yok. Aynen. Hayırlı olsun abi tekrardan.
Allah hayırlı etsin.
Abi teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Abi hayırlı olsun.
Buraya geldiğinde arabanın satılacağını bildiğim için ben de eşlik ettim. Bir de hayırlı olsuna gelememiştim.
Allah razı olsun.
Hem iki hayırlı olsun bir arada çıkardık.
Allah razı olsun.
Dükkanınız da güzel. Değişik kupon, her kesime uygun araba var değil mi?
Evet abi.
Var abi var.
İhtiyacı olanlara da yardımcı olursunuz işte. Belki Dursun içeri de gez. Belki birinin ihtiyacı olur. Tamam mı? Aradığı bir araba vardır, bulamamıştır. Bir de bunların esnaflığı güzel. Arabalar uygun veriyorlar piyasanın altına.
Evet.
Ha, hafif yardımcı olurlar.
En iyi biz biliriz.
Ha, elleri hafif. Ya hayır, şimdi sen bunu 200 alsan kaça vereceksin? Nasıl el hafif?
Yo, o satılık değil abi.
He.
Düşünmüyoruz abi.
Satılık değil abi.
Tamam, ha, şu an değil.
Yok.
Evet, şuraya koyacağız abi, şuraya.
Mesela tamam, bir gün keyfini alsan verir misin 160-170'e?
Yok abi.
Keyfini alsan?
Yok.
Verirsin ya. Niye vermiyor? Keyfini aldıktan sonra.
Mustafa vermez kolay.
Ferhat abiden ders kurs alacağım biraz daha. Vermemek için direneceğim abi.
Bunu bir kahvaltı kaldırmıştı.
Şimdi sen bu arabayı 200'e aldın. Doydun, keyfini aldın. Vermez misin 160?
Ve hayatta vermem.
Allah.
İyi araba her zaman iyi para ediyor abi.
Tamam ha, ne diyeyim, vermezseniz vermem.
Şuradaki Scirocco'yu çıkartacağım abi. Bu arabayı oraya koyacağım. Sağır abi.
He.
Sağır sağır. Daha önce denedik. Sığıyor abi.
Neyi? Gidin yerine mi?
Ya gel gidek ya. Gel içeri gezelim. Hala üzülüyor. Neye üzülüyor bu belli değil. 200'ü koydu cebine.
Bilmiyordum ama yine dükkana duruyordu. Güzeldi ya kanka ya.
Bir daha söyle.
Valla bilmiyordum ama dükkana durması bile mutluluk veriyordu ya.
Allah Allah.
Olsun, sen daha ilerine layık.
Dünya boştur la. <laughs> Tamam.
Millet aho diyor.
Oradan bir ses geliyor.
Millet aho diyor.
Ferman ediyor. Aho diyor.
Neyse.
Mutfakta yangın var.
Hayırlı olsun. Ticaretiniz tamam.
Hayırlı olsun kanka. Aynen.
Doğru mu? Allah utandırmasın. Sen malın ayrını gör.
Allah razı olsun.
Sen de paranın ayrı. Ben de alıcı satıcı olarak %3 komisyonumu alayım.
Abi.
Hem alıcıdan hem satıcıdan.
Ses telefon çekmiyor, şey çekmiyor. Mikrofon bozuldu.
Nasıl oğlum? Ben aranızı ben bulmadım. Senden de ondan da, alıcıdan da satıcıdan da.
%1,5 benden abi, 1,5 oradan al.
Normalde alıcı vermez mi kanka? Alıcı verir.
Yok abi, satıcı verir.
Bizde satıcı abi.
Şimdi çünkü senin malını satıyor abi.
Alıcı bir şey verir mi ya?
Çünkü kâr eden sensin ya abi.
Ben bu kuralı bozuyorum abi. <laughs>
<laughs> Alıcı ver.
Abi emlak yapmıyoruz biz.
Ben
Araç alıp
Ha, masada
vazgeçtim ya.
satım yapıyoruz.
başka %3 vermek isteyen varsa o da verebilir.
Bu kadar karışık olduğunu
Kabul.
Hayır hayır tamam, ben vazgeçtim abi. Hiçbiriniz bir şey vermeyin. Böyle durursa benden çıkacak. Gerek yok. Allah hayırlı etsin inşallah.
Allah razı olsun abi.
Tezgah da yakıştı ha.
Aynen.
Bak güzel duruyor değil mi? Güzel güzel. Allah kaza bela vermesin.
Amin abi.
Ferhat diyorum ki biri sıkılsa diyorum. Bunlara diyorum ki sıkılsanız. Biri gelse dese ki bana 170-180'e verir misin, vermem diyor.
Vermesin abi.
Benim değil mi?
Diyorum ki
Verme.
Vermeyeceğim.
sıkılınca diyorum 20-30 lira zarar vermem diyor.
Ben de
Zarar ne diyor abi? Bu arabadan kar eder Allah'ın izniyle.
Onu söyleyince Ferhat'ı çek. <laughs> Söyle söyle. 200'e sattın ee?
Güzel para.
500'e vereceğiz abi.
500'e mi? O zaman bölüşürüz kanka.
müşterisi hazır.
<laughs>
Müşterisi hazır.
Beyler kendinize iyi bakın. Kalın sağlıcakla.